Evet, projemizde ilerliyoruz. Şimdi header nokta P H P dosyasına göz atacağız. Header nokta P H P dosyasının içeriği nereden oluşacak? Bizim ana bir tema olduğunu varsayalım. Normal tema e, proje oluştururken öncelikle temayı header, footer ve e, main yani index P H P olarak parçalıyoruz ama şu an Bootstrap Starter şablonu tamamen index nokta P H P üzerinde. Ben head kısmından yukarı kadar olan kısmı alıp header nokta P H P'ye getiriyorum arkadaşlar. Bir de burada ne yapmam gerekiyor benim? Header tüm sayfalara, yani e, insert'e, update'e ve delete'e dahil olacağı için, silme işlemine dahil olacağı için, ya daha doğrusu veri tabanı işlemini nerede yapmak istiyorsam orayı dahil olacağı için e, ben burayı P H P tagları içerisinde öncelikle ne yapmam gerekiyor? Şeyi dahil etmem gerekiyor. Bağlantı dosyamı dahil etmem gerekiyor. Yani D B nokta P H P'yi burayı dahil etmem gerekiyor. Şu an burada renklendirmenin olmadığını görebilirsiniz. Bu yeni kayıtlarda bir tekrar açmayı deneyelim. Evet, düzeldiğini görebilirsiniz burada. Kapatıp açmak e, bu problemi çözüyor. Ben burayı D B nokta P H P'yi dahil ettiğim için artık header'ın dahil olduğu sayfalarda da ben tüm veri tabanı işlemlerimi ne yapabileceğim? Gerçekleştirebileceğim arkadaşlar. Şu dahil etme denetim yapıları bölümünde olması gerekiyor. Include, include ve require e, metotlarını görmüştük. Ne yapıyordu bunlar? Başka dosyaları e, farklı dosyaların içine dahil ediyordu. Bunların da detaylı anlatımını kitapta bulabilirsiniz. Şimdi burada header, burada ne var? E, title'ımız var. Buna ne diyelim? Bootstrap CRUD proje. P H P P D O proje diyelim. Şimdi normal projemizi açtığımızda ne olacak? Artık sayfa bölündüğü için ben e, index nokta P H P'ye de neyi dahil etmem gerekiyor? Gelip header nokta P H P'yi dahil etmem gerekiyor. Bu işlemi tamamladığımda hemen gelelim. Projemizi index nokta P H P'sini çalıştıralım. İçerikte hiçbir şey yok. Evet, doğru ama title'a baktığımızda bakın Bootstrap P H P P D O CRUD proje. Hatta gelip D B nokta P H P'de şu yorum satırını kaldırdığımda ve sayfamı yenilediğimde gördüğünüz gibi bağlantı başarılı yazısı buraya geldi. Neden? Çünkü D B nokta P H P header nokta P H P'ye dahil, header nokta P H P'de index nokta P H P içerisinde çalıştığı için ben ana sayfamda da artık veri tabanı işlemlerini yapabilirim. Yani ne yapabilirim? Veri tabanından kayıt çekme işlemlerini yapabilirim arkadaşlar. Header nokta P H P dosyamızı da oluşturduk. O zaman bir sonraki dersimizde nereye geçiyoruz? Artık index nokta P H P'de ana görünümümüzü, table yapımızı ve yeni kayıt ekleme butonumuzu ne yapalım? Oluşturalım. O zaman bir sonraki derste devam ediyoruz.